Merhaba arkadaşlar, Sosyal Vadi'ye hoş geldiniz. T Y T M S Ü Tarih Tarama iki sınavıyla devam ediyoruz. Tarih tarama bir sorularını görmediyseniz şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem tekrar açısından hem de farklı soru tiplerini görmeniz açısından bu durum size çok fayda sağlayacak. Arkadaşlar sorulara dikkat ettiyseniz hem bilgi soruları hem de yoruma dayalı soruları görüyorsunuz. Çünkü Ö S Y M son yıllarda özellikle M S Ü sınavında bilgi sorularına da yer vermekte. Bilgi olmayınca yorum da yapılmadığı için özellikle soruları hazırlarken bilgi sorularına da yer verdim arkadaşlar. Sınav öncesinde bu soruları çözmeniz benzer sorularla karşılaşma ihtimalinizi artıracak. Bu durum netlerinize de yansıyacak. Arkadaşlar sizlerden ricam videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Tüm bu emekler sizin için. Şimdi hazırsanız T Y T M S Ü Tarih Tarama iki sınavı soru çözümüne başlayalım. Soru bir. İtil, Don ve Kuban nehirlerinin havzalarını içine alan bu coğrafya işlek ticaret yollarının kesiştiği bir kavşak noktasındaydı. Burada kurulan Türk Devleti yedinci ve dokuzuncu yüzyıllar boyunca Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biri oldu. Tarihe Barış Çağı adıyla geçen bu dönemde devlet yöneticileri çeşitli milletlerden tüccarların ülkelerinde serbestçe ticaret yapmalarına izin verdiler. Paragrafa göre ticarete büyük önem veren, sahip olduğu topraklarda ticareti canlandırmaya çalışan Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar parçada verilen Barış Çağı adıyla geçen dönemde bahsedilen devlet Hazarlardır. Arkadaşlar Hazar Çağı, Hazarların hakimiyetleri altına almış oldukları milletlere karşı anlayışlı tavırlar ve dini musamahalar göstermek suretiyle milattan sonra yedi yüz ve dokuz yüz elli yıllarında topraklarının geniş bir bölümünde güven ve asayişi sağladığı döneme verilen addır. Bakın Hazarların diğer milletlere karşı hoşgörülü yaklaşımları hem ticareti geliştirmiş hem de Barış Çağı adıyla verilen bir dönemin yaşanmasına ortam hazırlamıştır. Parçada verilen bu durum Hazarlarla ilgilidir. A şıkkındaki İskitler arkadaşlar daha çok Doğu Avrupa'da. Altın Ordu Devleti evet Karadeniz'in kuzeyinde kurulmuştu. Hazarlar da Karadeniz'in kuzeyindeydi. Fakat bize parçada verilen arkadaşlar yedinci ve dokuzuncu yüzyıllar. Bu tarihte Altın Ordu Devleti yoktu. Altın Ordu Devleti Cengiz Han'ın ölümünden sonra kurulmuş bir devlet arkadaşlar. Daha çok on üçüncü yüzyıl. Eftalitler ise daha çok Hindistan, Afganistan, Doğu İran çevresinde, Köktürkler de Ötüken merkezli Orta Asya'da kurulmuş bir Türk devletiydi. Hazarların bir özelliği daha var arkadaşlar. Yeri gelmişken onu söyleyelim. Hazarlar tarihte Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devletidir. Bunu da hatırlamış olalım. Cevap Denizli olacak. Soru iki. Hazreti Ebubekir döneminde bir Ridde savaşlarının yapılması, iki Ecnadeyn savaşlarının yapılması, üç yalancı peygamberler ile mücadele edilmesi, dört Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi. Gelişmelerinden hangileri ülke içinde birliği sağlamaya yöneliktir? Arkadaşlar Hazreti Ebubekir, Hazreti Muhammed'den sonra onun yerine geçen ilk halifedir ve iki yıllık halifelik dönemi vardır. Hazreti Muhammed vefat ettikten sonra bazı kabilelerde dinden dönüşler başlamış ve zekat vermeyen Ve zekat ve bazı kabileler zekat vermemeye başlamış. İşte Hazreti Ebu Bekir halifenin ilk yıllarında yalancı peygamberler, dinden dönenler ve zekat vermeyenlerle savaşmış. Bu savaşlara Ridde savaşları deniliyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Zekat vermeyi reddediyor. Reddetmek Ridde savaşları. Redde, ridde, redde, ridde. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Reddetmekten aklınızda kalsın. Bir numara mutlaka olacak. Ecnadeyn Savaşı ise arkadaşlar daha çok dış tehdide karşı yapılmış bir savaştır. Bize ülke içinde birlikle ilgili soruyor. İki numara olmaz. Yalancı peygamberlerle mücadele edilmesi yine bu da ülke içinde birliği sağlamaya yönelik. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi, bu ise Kur'an-ı Kerim'in unutulmasının önüne geçmek amacıyla yapılmış bir düzenlemedir. dört numara da olmaz. Cevap bir ve üç numaranın olduğu C şıkkı olacak. Soru üç. Türk İslam tarihindeki bin otuz beş Nesa, bin otuz sekiz Serahs, bin kırk Dandanakan Savaşı. Savaşların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulmasına zemin hazırlamıştır. B. Sultan Alparslan ile Sultan Mesud arasında yapılmıştır. C. İslamiyet'in daha geniş alanlara yayılmasını sağlamıştır. D. Gazneli Devleti'nin galibiyetiyle sonuçlanmıştır. E. Mezhep kavgaları nedeniyle yapılmıştır. Arkadaşlar parçada verilen bu üç savaş Gazneliler ile Büyük Selçuklular arasında yapılmış ve Büyük Selçukluların galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Bu savaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulmasına zemin hazırlamıştır. Bu nedenle cevap A şıkkı olacak. Dandanakan Savaşı'yla da Gazneliler yıkılış sürecine girmiştir. B şıkkında verilen Sultan Alparslan ile Sultan Mesud arasında yapılmıştır ifadesi yanlış arkadaşlar. Bu savaşlar Sultan Tuğrul döneminde yapılmıştır. Bu nedenle Alparslan olmaz. İslamiyet'in daha geniş alanlara yayılmasını sağlamıştır. Bu gaza ve cihat amaçlı yapılan bir savaş değildir. İki Müslüman Türk devletinin yaptığı savaştır. Bu nedenle arkadaşlar C şıkkı da olmaz. D. Gazne Devleti'nin galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Bu yanlış. E. Mezhep kavgaları nedeniyle yapılmıştır ifadesi yanlış. Daha çok arkadaşlar topraklar için yapılmıştır. Horasan toprakları için yapılmıştır. Cevap A şıkkı olacak. Tarihte bazı savaşlar var ki bazı devletlerin kurulmasına zemin hazırlarken bazı devletlerin de yıkılmasına zemin hazırlamıştır. İşte yukarıda verilen Nesa, Serahs ve Dandanakan savaşları Büyük Selçukluların kurulmasına zemin hazırlarken özellikle Dandanakan Savaşı Gaznelilerin yıkılışına zemin hazırlamıştır. Cevap A şıkkı. Soru dört. Anadolu'nun yurt tutulması bağlamında Malazgirt Savaşı tam bir dönüm noktası olmuştur. Kısa bir süre içerisinde Anadolu'da Saltuklular gibi birçok Türk beyliği kurulmuştur. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Arkadaşlar Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan komutanlarını yanına çağırmış, onları Anadolu'nun fethiyle görevlendirmiştir ve daha sonra da kılıç hakkı olarak o beylere fethettikleri toprakların idaresini vermiştir.
Biz bunlara ilk dönem Türk beylikleri diyoruz. Bunları nasıl kodlayacağız arkadaşlar? D, D, smaç şeklinde kodlayacaksınız. Bakın D derken Dilmaçoğulları, diğer D Danişmentliler, S Saltuklular, M Mengücekliler, A Artuklular, Ç Çakabeyliği, D, D smaç şeklinde kodlayacağız. A şıkkına baktığımızda evet bu doğru. B Mengücekliler doğru. C Karluklar demiş. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Karluklar Orta Asya'da kurulmuş ve İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Anadolu ile herhangi bir bağlantısı yoktur. Anadolu'da kurulmamıştır. Bu nedenle cevap C olacak. Artuklular ve Ahlatşahlar da ilk dönem Türk beylikleridir. Cevap Ceyhan. Soru beş. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını gösteren haritaya bakarak bir Anadolu'da siyasi anlamda birlik sağlanmıştır. iki Karadeniz'de ticari ve siyasi anlamda üstünlük Osmanlı Devleti'ndedir. üç. birinci Selim dönemi Osmanlı Devleti sınırları gösterilmektedir yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Haritaya bakalım arkadaşlar. Haritaya baktığımızda Karadeniz'in kuzeyinin pembe renge boyandığını görüyoruz. Yani bize burada Osmanlı sınırlarını gösteriyor. Karadeniz'de herhangi bir tehlikenin kalmadığını, Karadeniz'de ticari ve siyasi anlamda üstünlüğün Osmanlı Devleti'nde olduğunu söyleyebiliriz. Yani iki numaraya ulaşılabilir. Bir numaraya baktığımızda Anadolu'da siyasi anlamda birlik sağlanmıştır diyor. Anadolu'ya baktığımızda bakın Akkoyunlular, Karakoyunlular, Dulkadiroğulları, Ramazanoğullarını görüyoruz. Demek ki Anadolu'da siyasi birlik tam olarak sağlanmamış. Bir numara yanlış. üçe baktığımızda birinci Selim dönemi Osmanlı Devleti sınırları gösterilmekte. birinci Selim döneminde Osmanlı Devleti İran ve Memlüklerle savaşmış. Çaldıran Savaşı'yla İran tehdidi ortadan kaldırılmış. Bakın İran devleti yıkılmıştır demiyorum arkadaşlar. İran'da kurulan Safevi Devleti ile bu dönemde savaş yapılıyor. Çaldıran Savaşı'yla Şah İsmail'in Safevi Devleti yeniliyor. Bir süreliğine İran tehdidi ortadan kalkıyor. Yine bu dönemin en önemli olayı Memlükler üzerine yapılan Mısır Seferi'dir. Mısır Seferi sonucunda Memlük Devleti ortadan kaldırılacak. Fakat haritaya baktığımızda Osmanlı sınırları içerisinde olmadığını görüyoruz. Yavuz Sultan Selim döneminde Memlük Devleti yıkılacak. Mısır Osmanlı toprağı olacak ve Dulkadiroğulları Beyliği Turnadağ Savaşı ile Osmanlı topraklarına katılacaktır. Dolayısıyla bu dönemin birinci Selim dönemi olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü haritada Dulkadiroğulları ve Memlüklüler Osmanlı sınırları dışında gösterilmiş. Bu nedenle üç numara olmaz. Cevabımız yalnız bir olacak, yani A şıkkı. Soru altı. Osmanlı Devleti'nde hukuksal gelişimin dönüm noktası Kanun-i Esasi'nin kabulüdür. Kanun-i Esasi siyasal rejimi belirlemiş, yetkilerin kullanımını tanımlamış, yönetenlerin sorumluluklarını belirleyip denetime tabi tutmuş ve yargılama açısından yenilikler getirmiştir. Kanun-i Esasi'nin aşağıdaki maddelerinden hangisi demokratik devlet nitelikleriyle bağdaşmaktadır? Arkadaşlar Kanun-i Esasi bin sekiz yüz yetmiş altıda yürürlüğe girmiştir. Kanun-i Esasi'nin kabulüyle Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet yönetimine geçilmiş. Osmanlı halkı tarihte ilk kez seçme ve seçilme hakkını kullanmıştır. Aynı zamanda Kanun-i Esasi'nin yürürlüğe girmesiyle Osmanlı Devleti'nde ilk defa anayasal sisteme geçilmiştir ve parlamenter sisteme geçilmiştir. Şimdi şıklara geçelim. A. Mebusan Meclisi üyeleri.
dört yılda bir yapılan seçimlerle belirlenir. A şıkkında verilen durum demokratik devlet nitelikleriyle bağdaşmaktadır. Çünkü demokratik devletlerde seçimler belli bir süre sonra yenilenir. Bu nedenle arkadaşlar A şıkkının demokratik devlet nitelikleriyle bağdaştığını söyleyebiliriz. Bu nedenle cevap A şıkkı olacak. Diğer şıkları da analiz edelim. B. Meclisi açma ve kapama yetkisi padişaha aittir. Arkadaşlar bu demokratik devlet niteliğiyle bağdaşmamaktadır. Zaten ileride ikinci meşrutiyetin ilanı ile kanuni esasida değişiklik yapılacak. Meclisi açma ve kapatma yetkisi padişahın elinden alınacaktır. B şıkkını bu nedenle eleriz. C. Savaş ve barışa padişah karar verir. Bu da demokratik devlet nitelikleriyle bağdaşmaz. Demokratik devletlerde savaş ve barışa daha çok halkın oylarıyla seçilen meclis karar vermekte. C şıkkını eledik. D. Osmanlı saltanatı ve hilafet makamı hanedanın en büyük erkek bireyine aittir. Yine burada da arkadaşlar demokratik temayüllerle değil daha çok saltanat yöntemiyle yöneticilerin seçilmesinden bahsediyor. Bu nedenle D şıkkı da demokratik devlet nitelikleriyle bağdaşmaz. E. Meclisin aldığı kararlarda onay makamı padişahtır. E şıkkına verilen durumda demokratik devlet nitelikleriyle bağdaşmaz. E şıkkını da eledik. Cevap A şıkkı. Hemen yeri gelmişken söyleyelim. Her ne kadar birinci meşrutiyetin ilanı ile demokrasi açısından önemli bir aşama kaydedilmiş olsa da yürütme hala yasamanın üzerinde güçlü konumdadır. Bunu da yeri gelmişken ifade edelim. Soru yedi. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde direniş cemiyetleri kurulmuş, halk işgallere karşı tepkisini göstermiştir. İstanbul'un resmen işgal edilmesi üzerine Mustafa Kemal, millet iradesine dayanan bir yönetim oluşturmak amacıyla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Meclis yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplayarak olağanüstü yetkilerle donatılmıştır. Buna göre meclisin bu yetkileri kendinde toplaması ile ilgili bir, hızlı karar alma ve uygulama, iki Mondros Ateşkes Anlaşması'nın doğurduğu sonuçları ortadan kaldırma, üç monarşik anlayışın devamlılığını sağlama düşüncelerinden hangilerini amaçladığı söylenebilir. Arkadaşlar otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros'tan sonra Anadolu işgal edilmiş, Osmanlı ordusu terhis edilmiş, Anadolu halkı işgallere karşı direniş cemiyetleri kurmuştur. Halk işgallere karşı tepkisini göstermiştir ve Mustafa Kemal'in başlatmış olduğu Milli Mücadele Hareketi ile son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde misak-ı milli kararları kabul edilmiştir. Bunun üzerine İstanbul resmen işgal edilecek ve Mustafa Kemal Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açacaktır. Ve bu meclis yasama ve yürütme yetkilerini kendine toplamıştır. Bunun sebebi arkadaşlar bu dönem olağanüstü bir dönemdir. Olağanüstü dönemlerde hızlı karar alma ve uygulamak için meclis tüm yetkileri kendinde toplamıştır. Bu nedenle bir numara doğrudur. iki. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın doğurduğu sonuçları ortadan kaldırma. Mondros'un doğurduğu bu olağanüstü ortamda hızlı kararlar almak için meclis yasama, yürütme ve yargı yetkilerini yani güçler birliğini kendinde uygulamıştır. Bu nedenle iki numarada doğru. üç. Monarşik anlayışın devamlılığını sağlama ifadesi yanlıştır. Zaten meclis açılırken egemenlik kayıtsız şartsız milletindir anlayışıyla ortaya çıkmıştır.
Dolayısıyla üç numaranın olması mümkün değil. Mustafa Kemal zaten Amasya Genelgesi'nde milletin geleceğini milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle milli egemenliğe vurgu yapmış. İleride cumhuriyete dayalı bir devletin kurulacağını işaretini burada vermişti zaten. Bu nedenle üç numara olmaz. Cevap bir ve ikinin olduğu C şıkkı olacak. Soru sekiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla monarşik yönetimden cumhuriyete, teokratik yapıdan laik anlayışa geçildi. Bu düzenlemelerle milli değerler üzerine kurulan Türk Devleti'nin yönetim sistemini oturtmak, ihtiyaçlarını karşılamak, dünyayla irtibatını güçlendirmek ve hukuk birliğini sağlamak amaçlanıyordu. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti'nde hukuk alanında birlik sağlamak için bir medeni kanun kabul edilmesi, iki mecellenin yürürlükten kaldırılması, üç icra ve iflas hukukunun kabul edilmesi uygulamalarından hangilerinin gerçekleştirildiği söylenebilir. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin medeni kanunu mecelleydi. Fakat bu daha çok Müslümanlara yönelikti. Ülke içindeki Hristiyan kökenli Türk vatandaşları, gayrimüslimler kendi kanunlarını uyguluyorlardı. Bu da ülkede hukuk birliğini engel oluşturuyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi İsviçre'den alınan medeni kanunu kendine uyarlayarak kabul etmiş ve böylece hukuk alanında birlik sağlanmıştır. Bu nedenle bir numara olacak. İki, mecellenin yürürlükten kaldırılması. Az önce zaten ifade ettik. Mecelle yürürlükten kaldırılmış, İsviçre Medeni Kanunu kabul edilmiştir. Bu da hukuk birliğini sağlamak için atılmış önemli bir adımdır. üç. İcra ve iflas hukukunun kabul edilmesi. Bu da arkadaşlar ülkede hukuk birliğini sağlamak için Avrupa devletlerinden alınmış kanunlardır. üç numara da doğru. Cevap bir, iki ve üç numaranın olduğu E şıkkı olacak. Arkadaşlar böylece T Y T M S Ü Tarih Tarama iki sınavını bitirdik. Doğru yanlışlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarama sınavında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.